Halkın arasında olacaksın. Halkın nabzını tutacaksın. Yani gelir seviyen ne olursa olsun, makamın ne olursa olsun buralarda gezmek, dolaşmak lazım. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Perşembe Pazarı'ndayız. Her hafta olduğu gibi Perşembe Pazarı'nda sizlerle beraber gezeceğiz. Ömer Musa Siva Caddesi tarafından Dalko'nun önünden giriş yaptık. Bu hafta da buradan girdik. Burası Ömer Musa Siva Caddesi, biliyorsunuz aslında Ömer Musa Siva iki dönem belediye başkanlığı yapmış. Dalaman'ın önemli kanaat önderlerinden, çok sevilen, sayılan bir insandı. Ee, şu anda Sevgi Yolu olarak bilinen, Cumhuriyet Caddesi olarak bilinen cadde aslında Ömer Musa Siva Caddesi'ydi. Fakat daha sonra o e, Cumhuriyet Caddesi olarak ismi değiştirildi. Ve şu anda benim giriş yaptığım bölge o caddeye ismi verildi. Böyle bir değişiklik yapıldı. Tabii burada görüyorsunuz e, vatandaştan şöyle şikayetler de var. Pazarın özellikle bu kısmı, yani güney kısmında da araçların girmesine izin verilmesi dolayısıyla burada bir karışıklık var. E, vatandaşın talebi buraya bir şerit çekilerek pazar süresi boyunca e, buraya araç girmemesi yönünde. Burada yaya, yaya etkinliği olan bir yer. Ee, bir öyle bir talep var. Bu bölgeye araç girişinin önlenmesi isteniyor. Görüyorsunuz. Bugün biraz erken geldik. Biraz hava da parçalı bulutlu. Yani tabii yağmurdan da bahsedeceğiz ama inşallah yağmur yağar. Hava böyle parçalı bulutlu olduğu için bazen görüntü açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor falan. Biraz saat olarak da erken geldik. Görüyorsunuz pazarın bu bölgeleri de artık şeye açıldığı için buraya araç girişinin önlenmesi lazım. Bir şekilde şerit çekilmesi lazım. Bununla ilgili olarak zabıtaya defalarca duyuru yapılmış ama herhangi bir çalışma yok. Umarım bunu izleyip de burada bir çalışma yaparlar. Bu bölgeye araç girişini kapatırlar. Geçen haftanın önemli olaylarını biliyorsunuz Salı günü yayınladım. Çünkü pazar günü on Kasım törenleri, e, salon töreni, işte salon töreni yaklaşık elli dakikalık bir çekimdi boydan boya. Bundan bahsetmiştim. Pazar günkü rutinimizi bozmamak adına Salı günü apar topar yayın yaptık. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki gelişmeler dolayısıyla hafta atlamamak, e, bizi izleyen, bizi takip eden insanlarda da e, bir rutini bozmamak adına yayın yaptım. Pazar günü tabii şey var, yani kongre var. Kongreye de gideceğiz. Orada zaten gelişmeleri uzun uzun anlattım. Bu arada Taşbaşı'nda da biliyorsunuz çok amaçlı salon açıldı. Bu salon açılışına iki milletvekili, iki belediye başkanı katıldı. Sayın Kaymakam katıldı.
Orada Sezer Durmuş, Belediye Başkanı Sezer Durmuş mikrofonu alınca hemen böyle biraz propagandaya da giriyor, reklama da giriyor. Uzun uzun yaptığı icraatları, yapacağı icraatları anlatıyor. Ee, bu arada tabii Sayın Kaymakam da buna nazire olsun diye bizim de kaymakamlık olarak yapacağımız faaliyetler, e, çalışmalarımız var. Onlardan da bahsedeyim dedi. Bu aslında bir anlamda baktığınız zaman vatandaş açısından hizmette yarış, hem kamunun hem yerel belediyenin hizmette yarışması. Ben şunu yapıyorum, ben bunu yapıyorum diyerek yarışması. Bu tabii çok hoş bir görüntü aslında baktığınız zaman. Yani hizmetlerden bahsedilmesi, siyaset dışı bir uygulama yapılması, işte Muğla Valiliği tarafından başlatılan çalışmanın yerel belediye tarafından sonlandırılması, ona bir bütçe ayrılması o yöredeki insanlar için çok önemli. Özellikle Taşbaşı bölgesi, yani biliyorsunuz yangından yeni çıkmış, bir felaketten yeni çıkmış bir köy merkez olarak. Bu önemliydi. Ben çok önemsedim bunu. Bununla ilgili e, uzun uzun yayınımızda yaptık. Boydan boya yayınladık. Bu tür etkinlikleri ben biliyorsunuz kesmeden biçmeden olduğu gibi yayınlıyorum. Tamamını yayınlıyorum. E, hafta sonu şey pazar günü biliyorsunuz Kayadibi'nde bir yağmur duasına katıldım. Kayadibi'nde işte bir kervan yolu var. Yıllardır açılmayan. Dalaman Belediyesi o yolu açmış. Şu anda üstüne mücür dökülecek. Ee, büyük ihtimalle yazın asfaltı yapılacak. Onunla ilgili de bir yayın çektik. Onu daha henüz yayınlayamadım. Ama Kayadibi'ndeki yağmur duasında işte Atatürk'ün adının alınmaması konusuna da değindim. Bu benim hakikaten zoruma gitti. Yani bu unun ucu nereye dokunursa dokunsun Atatürk'le ilgili konulardaki hassasiyetimiz böyle sözde değil özde devam ediyor biliyorsunuz. Mandalinalar iyice sararmış, güzelleşmiş. kırk lira şu anda. Şu Dalaman Pazarı'nın şu bölgesinin görüntüsü muhteşem yani. Örnek bir görüntü. Görüyorsunuz üzümler çeşit çeşit. Mantar çıkmış, çok güzel kültür mantarı. Büyük büyük. Bu bölgenin görüntüsü çok güzel. Şimdi gelirken o taraftan geçerken, yani Ömer Musa Siva Caddesi'nin üzerinden geçerken ikili parklara rastladım gene. İkili parklarla ilgili sorunu ben size anlatmıştım.
Ondan, ondan şey yaptım zaten.
O ikili parklar hala devam ediyor. O, tabii emniyet gelip orada yani trafik polisi uygulama da yapıyor ama yani bir hafta sonra başkaları geliyor.
Bir şekilde bu trafik stresi devam ediyor. Ama e, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda başkanla da görüştük, burada biraz geldik. O da yani bu pazar yeri için çok büyük yatırım yapılmayacak. İmar planı onaylandı biliyorsunuz on beşinden sonra. İmar planında Dalaman pazar yeriyle ilgili leke kondu. E, on altı dönümlük bir yer var. Biraz daha Atakent'e yaklaşan bir bölgede. Oraya yeni bir pazar yeri yapılacak. Muhtemelen güneş enerjili, otoparklı, içinde küçük ufak tefek işte tuvaletidir, şudur budur, sosyal ihtiyaçları karşılayacak tesisler de yapılacak. Bu onların tabii icraatının süreci. Bunu biz takip etmeye devam edeceğiz. Tabii icraat süreci derken yarın da yarın cuma öğleden sonra saat ikide Altıntas Mahallesi'nde yapılan muhtarlık binası, odası açılışı da var. Oraya da katılacağız. Ee, bu tabii yani bir muhtarlık binası çok küçük ufak bir şeymiş gibi görünüyor ama yani muhtarın ve azaların biliyorsunuz yani bunlar demokrasinin temeli. Ee, bunların da sağlıklı bir şekilde hizmet vermeleri, sağlıklı bir e, mekana, ortama kavuşmaları. Bunun için kamunun yapması gereken şeyler var. Bununla ilgili e, törene de katılacağız. Bu arada Dalaman İlçe Sağlık Müdürlüğü tarafından Dalaman'a hizmet etmiş kadınlarla alakalı bir e, araştırma çalışması yapılıyor. Bu konuda benim de fikrime başvurdular. Bir iki isim istediler. Bir iki isim verdik. E, muhtemelen salı günü sanırım. E, ayrıntılarını tam bilmiyorum ama salı günü bir etkinlik yapılacak TİGEM salonunda. O etkinliğe de katılacağız. Özellikle kadına şiddetin önlenmesine yönelik çalışmalar kapsamında böyle bir e, bilgi aldım. Tabii ayrıntılarını zaman içinde sizle paylaşırız. Salı günü paylaşırız. Şimdi baktık geçen gün yüzde yetmiş altı oranında yirmi dördünde bir yağmur görünüyor. Ama tabii aplikasyonlara baktığınız zaman susuzluk açısından susuzluk açısından e, her gün takip etmek lazım, izlemek lazım. E, kaya dibindeki yağmur duası hocalar yaptıktan sonra hocaların masaya oturunca hepsinin de aplikasyonları açıp yağmurla ilgili bilgi almaları çok ironik bir şey tabii. Yani bir, bir yanda bilimsel bir tarafı var. Ama yani insanlar hakikaten yağmura muhtaç. Ve onun için dua edilmesi, bir talepte bulunulması, bir dilekte bulunulması, bir inanç açısından da son derece saygı duyulması gereken bir şey. Onu da belirtmek lazım. Yani bununla ilgili çok sert eleştiri yapmanın da bir anlamı yok. Ülkemizin, vatanımızın, milletimizin, insanlarımızın bu konuda duyarlılıkları var. Bu duyarlılıklarda saygılı olmak lazım. Ben öyle düşünüyorum. Saygılı olmak lazım. Yani en önemli anahtar kelime bu. Saygılı olmak lazım.
Şimdi domates fiyatlarıyla ilgili az önce bir laf attılar da bu domates fiyatı işte İstanbul'da şöyleymiş, Dalaman'da şöyleymiş gibi. Sanırım bu bir yanlış anlama oldu. Ben Dalaman'da domates pahalıya satılıyor falan gibi bir şey söylemedim. Çünkü domatesin de kendi içinde çeşitleri var. Yani domatesi orada e, efendim İstanbul'da on iki lira, Dalaman'da niye yirmi beş lira diyenlerin domatesin bize cinsini göstermeleri lazım. Nevisini göstermeleri lazım. Yaklaşık üç dört çeşit domates türü var. Farklı üretim biçimleri olan domatesler var. Onu sağlıklı bir şekilde söylemeleri lazım. Yani tabii vatandaş böyle eleştiri yapacak. Bu, bu bir anlamda da şu, şuna denk geliyor. Yani bunu söyleyen az önce domatesle ilgili konuşan arkadaşımız da bir pazarcı esnafı. Demek ki pazarcı esnafı da bunu yakinen takip ediyor. İzliyor. Aslında bu da o anlamda hoş bir şey. E, bu artık bunu her hafta rutin hale getirdik. Bazen fiyat odaklı konuşuyoruz. Yani bu kadar çok zeytin çeşidi görüyorsunuz. Ben her zaman diyorum yani Dalaman pazarı oldukça zengin bir pazar. Bununla ilgili shorts da yaptım, bahsettim de. Görüyorsunuz sadece zeytinin çeşitleri bunlar. Edremit zeytin, orta boy zeytin, kalamata kırma, kırma zeytin, Hatay kırma, çizik zeytin, pancar zeytin, domat zeytin, kuru sele, on iki gara zeytin, yağ ızgara zeytin pardon, e, gemlik, iri boy zeytin. Görüyorsunuz bir zeytinde bile bu kadar çeşit var. Bunların çoğu tabii organik diyebileceğimiz ürünler. Tabii ne derece doğruysa. Peynir çeşidini de görüyorsunuz yani. Otlu peynire kadar. E, balıkta da biliyorsunuz balık sektöründe de iyiyiz. Son yıllarda. Özellikle son bir, bir buçuk yıldır balık sektöründe önemli bir gelişme var. Dalaman'da e, işte pişiriyorlar, getiriyorlar. Bu çok büyük bir sinerji yarattı balık tüketimi açısından. Yani deniz kenarında bir yer olup da balığı yeterince tüketmemek tabii doğru değil. Balık konusunda iyiyiz, iyi gidiyor. Biraz yağmursuzluktan dolayı tabii özellikle yeşil sebze dediğimiz, yani yeşil yeşillik dediğimiz maydanozlu işte ne bileyim rokaydı falan, onlar da biraz fiyat yükselmeleri var. Bir de su sıkıntısı tabii dedim, yani sadece yerüstü suları değil, yeraltı sularında da büyük bir çekilme var. Bu çekilme önemli.
Geçtiğimiz haftadan bahsettik. Geçtiğimiz hafta tabii e, özellikle e, gündemi en önemli meşgul eden şey AK Parti'deki kongre süreciydi. Bununla ilgili de ben fikirlerimi anlattım. E, şimdi aslında bazen gazeteciler, özellikle yerelde gazeteciler, ya şunu söylesem nasıl olur, bunu söylesem işte filana dokunur. Efendim şundan bahsedeceğim, şundan aram bozulur gibi. Maalesef bazı ön yargılarla aslında birçok şeyi dile getiremiyor. Ee, ya bunu söylemek sıkıntı oluyor. O zaman şimdi telefonuna dönmüyorlar, telefonunu açmıyorlar. Senden bir arada görünmek istemiyorlar ya da konuşurken mesafeli davranıyorlar. Konuşurken sözlerine dikkat ediyorlar. Siyasi kimliğe sahip insanlar. E bu da normal. E bunu göze almak lazım. Ama burada şu parti adına, bu parti adına, falan adına, filan adına konuşulmuyor. Ben konuşmuyorum öyle. Ben kamu adına, halk adına konuşuyorum. Kamu görevlileri açısından konuşuyorum. Mesela ben mesela diyebilirim ki şimdi dört tane polis arabası geldi. Muhteşem dört tane araba geldi. E yani bu denetimler, işte trafik denetimlerin daha, daha çok artması lazım. Asayiş konusunda biraz daha çalışma yapılması lazım. Demek lazım. Ya abi bunları söylersen işte emniyetten sana işte polisle aram bozulur, sıkıntı olur falan. Ya bunları düşünür, düşünürsek yani bazen ben de diyorum ki yani ölünce mi konuşacağız? Yani konuşmak lazım, anlatmak lazım, söylemek lazım. Ya ucu nereye giderse gitsin kamu adına bu işi yapmak lazım. Bu böyle parayla pulla falan yapılacak bir iş değil zaten. Bu işlerde para da yok yani. Yani bir yerden nemalandığımız falan da yok. Yani olmaz zaten, buna ben karşıyım. Yani biz burada sokakta, sahadayız. Yani bak bakın siyasetçilerin ya da belediyecilerin, siyaset yapanların, S T K'ların çoğunun başta bulunan insanlar bazen sahadan uzaklaşıyorlar, sokaktan uzaklaşıyorlar. Hayat sokakta, sahada aslında, bak pazarda yani. Yani gideceksin pazardan alışverişini kendin yapacaksın. Ondan sonra e, gezeceksin, dolaşacaksın. Halkın arasında olacaksın, halkın nabzını tutacaksın. Yani gelir seviyen ne olursa olsun, makamın ne olursa olsun buralarda gezmek, dolaşmak lazım. Ben böyle düşünüyorum. Mümkün olduğunca sahada dolaşmaya çalışıyorum. Zaten benim kardiyolog profesöre gittik. Profesörüm de dedi zaten, ya Ethem Bey dedi, günde dedi ortalama yedi bin adım atman lazım dedi. Aplikasyonu kurduk. yedi bini tamamlamaya çalışıyoruz. Yani tamamlarken de böyle işte konuşuyoruz. Pazarda konuş, orada konuş, burada konuş. Konuşuyoruz bu şekilde. Doğru, yanlış. Kimin hoşuna gidiyor, kimin hoşuna gitmiyor. Önemli değil. Ee, ama yani tabii burada ben dikkat ettiğim şey şu. Yani bilginin doğru olması, doğru bilgi olması çok önemli. Ee, hatta bir hata yaparsan da hatadan dönmek ya da özür dilemek ya da bir sonraki yayında buna açıklık getirmek, tabii bu boynumuzun borcu. Bunlar temel yayıncılık ilkeler açısından önemli.
Hala bizim mağazada da ya tişört mü satsak, sweatshirt mü kalın satsak şaşırıyoruz. Hala yaz havası, hala montla gezenlerle kısa kollu ve şortla gezenler yan yana Dalaman'da. İşte Dalaman'ın güzelliği de bu. Yani buraya gelip de DALAMAN'IN suyunu içen pek Dalaman'dan vazgeçmiyor. Ben yeni gelenlere ilk sorduğum soru odur yani. Sizlerin ben belediyenin suyunu mu içiyorsunuz, hazır su mu içiyorsunuz diyorum. Diyorlar ki ya biz çeşmeden su içiyoruz. Aa o zaman tamam diyorum ben, siz Dalaman'da kalacaksınız. Dalaman'da kalacaksınız. Ya bu suyun böyle bir etkisi var. Bizim kuru sarımsak iki yüz elli lira tekrardan. İskilen soğan elli lira. Soğan küçüldükçe fiyatı büyüyor. Biraz fiyatlara bakalım. Fasulye doksan lira. Etli bir fasulye. Bu kırmızı biberin, etli kırmızı biberin kanser önleyici olduğu, haşlanıp yendiği zaman ya da ızgarası yapılıp da kabukları soyularak söğüş yapılıp yendiği zaman kansere karşı olumlu etkileri olduğu söyleniyor. Bizim hanım bunları çok yakından takip ediyor. Efendim şu şuna faydalıymış, şu şuna faydalıymış, şu şuna faydalıymış. Ya eskiden böyle şeyler yoktu. Biz Allah Allah ne verdiyse yiyorduk yani. Şimdi bu, bu sosyal medya çıktı çık, çıkalı. Oradaki böyle sosyal medyadaki bu konuyla alakalı yayın yapanlar. Efendim şunu yiyin, bunu yiyin, şunu yiyin, bunu yiyin. Evet, patatesimizdeki küçük patatesler on iki buçuktan on beşe çıkmış. Şimdi pazarın pahalılığından bahsediyorsun diye bir laf atıldı. Ee, Dalaman pazarı pahalı mı değil mi? Tabii bu görece bir kavram. Kime göre? Yani ayda iki yüz elli bin lira geliri olan bir insan için Dalaman pazarı normal, ucuz. Ama asgari ücretle geçiren insanlar için pahalı. E bir de şimdi üretici tarafına bakıyorsunuz. Bu malı sadece tarladan buraya getirmek için mazot kullanıyorsun, bilmem ne kullanıyorsun. Girdi maliyetleri fırlamış. Fidenin tanesi olmuş elli lira. E yani nasıl bu insanlar hareket edecekler? Böyle laf atanlar oluyor. Aslında onlara da mikrofon uzatmak lazım ama şimdi programın konsepti öyle bir konsept değil. Ama aslında konuşabiliriz de. İnsanlar bir şeyler anlatabilir de yani. Efendim, geçen hafta size şeyi söylemiştim. Yani YouTube'daki yorumlarla ilgili olarak da onları bir çıktı alıp önüme getirip sizin yorumlarınızı da e, anlatacağım. Onunla ilgili de sorulara da cevap vereceğim demiştim. Geçen pazar günündeki on Kasım yoğunluğu sebebiyle buna imkan olmadı ama bu hafta bunu yapmayı düşünüyorum. Pazar günü daha sakin bir şekilde e, yorumları, izleyici yorumlarını Da e, önerileri, bazı fikirleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Onu da buradan söyleyeyim. Umarım bu hafta bu uygulamaya başlarız. Efendim Dalaman Pazar yerinden, Perşembe gününden, bugün ayın on üç, on dördü sanırım, on dördü, on dördünden Dalaman Pazar yerinden, bölgenin en güzel pazarından ee, hepinize saygılar sunuyorum. Aldıklarınız, yedikleriniz, içtikleriniz, beğendiklerinizi eşlerinizle, dostlarınızla, sevdiklerinizle beraber afiyetle yemenizi diler. Hepinize saygılar sunarım. İyi pazarlar dilerim.